Sondaki oyuncunun ismini kimse bilmiyor. Bu görsellerdeki kaç tane Yeşilçam oyuncusunu tanıyabileceksin? Görsel quiz başlasın. Önce kolaydan başlayalım.
Hadi lan eşşoğlu eşek!
Evet, Kemal Sunal. Sıradaki.
Hayır. Hayır, olamaz.
Cüneyt Arkın. Gelsin sıradaki.
Beni seviyorsun.
Sultan Türkan Şoray. Hepsini bildiysen beğenmeyi unutma. Sırada orta seviye.
Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Haha, Şener Şen sıradaki.
Ne suçum var? Neden yüzüme bile bakmazsın?
Evet, güzeller güzeli Fatmagirik. Başlasın zor seviye.
Cemil yapma! Cemil! Cemil!
Kötü anılarla hatırladığımız Müjde Ar. Sıradaki. Bingo, Erol Taş. Evet, geldik Yeşilçam serüvenimizin tanındık bir yüzü olan ancak ismini bilmediğimiz ünlüsüne. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.
O erkek henüz doğmadı daha.
Evet, bu isim Hale Soygazi.